Bir videoda daha birlikteyiz. Şimdi Universal Home tuşu takacağız. Bakın bu dokunmatik şöyle. Dokunmatik. Buraya şimdi eski tık tıklı sistem takacağız. Eski altılarda beşlerde olduğu gibi kullanması daha rahat. Yalnız bu Bluetooth'la çalışır. E, montaja başlıyorum. Evet, şimdi şu gördüğünüz yedi için yedi plus sekiz, sekiz plus için aparat. Bunu buradan çıkartıyorum. Bakın şöyle şurasından alıyorsunuz bu parçayı. Bakın şöyle. Bu parçayı aldıktan sonra yerinden söküyorsunuz. Şöyle bakın. Şimdi bunu şurada bakın. Bu parçayı şurada yer var. Şurada bakın üç tane bacak var nokta şeklinde. Bu parçayı oraya ters çevirip oturtacağız. Oturttuktan sonra üstüne bir de süngeri var, onu koyacağız. Şimdi göstereceğim size onu. Evet. Parçamızı buraya oturttuk. Bakın şurada bir nokta bir nokta köprü vazifesi yapıyor. Devreyi tamamlıyor. Şuradaki süngerimizden de gördüğünüz gibi oranın benzer bir parçasını söktüm. Yapışkanlıdır bu. Şimdi bunu, bu parçayı bakın şöyle şuradaki boşluğa koyuyorsunuz. Şöyle buradaki boşluğa koyuyorsunuz. Daha sonra şöyle bastırıyorsunuz. Bakın yerine giriyor. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi yerine giriyor. Buraya da kapağı kapattığınız zaman, şu metal kapağı kapattığınız zaman altında baskı uyguluyor. Daha sonra e, ekranı kapatıp Bluetooth'u açacağız. Home tuşumuz çalışacak. Evet, home tuşumuz Bluetooth'tan bağlandı. Bakın al home yazıyor. Basıyorum. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi açıp kapatıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Bakın basıyorum, açıyor.